Burnunu. Diğer dayısına böyle yapmıyor değil mi? Hiç konuşmuyor onunla.
Konuşuyor aslında.
Ne kadar konuşmuyordur. Ha? Benim aldığım zıbın değil mi bu? Konuşacak mı benimle? Bak biliyor biliyor, ben olduğumu biliyor. Yoksa ben hiç görmedim diğer dayısıyla böyle konuştuğunu.
Sana da konuşmuyor ama yine de sen bilirsin.
Hı? Yalan söyledim diye bak sinirlendi çocuk ya. Aa, benim aldığım oyuncak değil mi o?
Bak kızım. Hayır.
Ha, benimki farklı rengiydi. Başka çocuğa oyuncak alan mı var? Nasıl seviyorsa bir parmağımı da bırakmıyor. Ben hiç görmedim diğer dayısının böyle elini tuttuğunu. Konu diğer dayısına geldi ondan attı. Al kız. Anne dedi mi de?
Dedi.
Dememiş. Tükürme şeyini hep diğer dayısından öğrendi galiba. Var onda da öyle huylar. İlk pikniğine de benle gitti değil mi?
Hayır.
İşim vardı kesin, evet. Bana benziyor. Hiç mi benzemez diğer dayısına? Huysuzluğu benzemiş diğer dayısına. Yer misin? Abim de böyle nerede yenmeyecek şey var onu yere. Kazık, ısıtılan bıçağı. Bir de derler kız halaya benzer. Bakayım. Hayır, bence de hayır. Ne oldu? Söyle kulağıma. Uykusu gelmiş. Ben anlarım. Diğer dayısı uyutabilir ha.
Sen neden uyutmadın?
Ben o alışverişe gideceğim.